Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sıfırdan YKS. Yani sıfırsanız ve hiçbir şey bilmiyorsanız, yeni 12'ye geçtiyseniz veya mezuna kalıp hiçbir şey bilmiyorsanız, tam olarak nasıl ilerleyeceğini bilmiyorsanız neler yapabiliriz? Neler yaparsak daha çok YKS adına başarılı olabiliriz? Veya hangi yolları izlersek daha faydalı olur diye düşünüyorsanız bu video tam size göre diyebilirim. Çünkü birazcık daha bu konuda konuşacağız. YKS adına sıfırsanız ve önceden hiç çalışmadıysanız ve belli bir bölüm istiyorsanız bunun için çaba göstermeniz gerekiyor. Bu çaba için doğru yolu seçmeniz gerekiyor. Yani ne kadar fazla çalışsanız çalışın, günlük 12 saat çalışsanız dahi eğer doğru çalışmıyorsanız maalesef bu işe yaramayacaktır. Yani sınavda işe yaramıyor. Gerçekten bunu gördüm. Buna şahit olmuş biriyim. Yani günlük 10-12 saat çalışıp gerçekten çok çok kötü netler yapıp çok çok kötü bölümlere giden insanlar gördüm. Yani bunların en büyük sebebi doğru çalışmamaktan geçiyor. Yani doğru çalışınca genelde istediğiniz bölüme gidebiliyorsunuz ama doğru çalışmak gerçekten önemli. Yani hunharca çalışmanın bir anlamı yok. Önemli olan doğru çalışmak. Şimdi ilk başta neler yapacağız? İlk başta eğer sıfırsanız veya kendinizi tam olarak tanımıyorsanız, mesela siz hangi derste iyisiniz, hangi derste iyi değilsiniz, yani bunu bilmeniz gerekiyor. Kendinizi birazcık tanımanız gerekiyor. Mesela matematikte kötüysen matematikte ne kadar kötüsün? Kötü var ve kötünün de kötüsü var. Eğer tam sıfırsan sıfırdan bir matematik çalışman gerekiyor. Sıfırdan bir temel oluşturman gerekiyor. Veya sen matematik yapabiliyorsun ama diyelim ki sözel derste hiç yapamıyorsun. Matematiği birazcık garantiye alıp sonrasında sözel derslere birazcık daha ağırlık vermen senin için daha iyi olacaktır. Yani bunun gibi bir tanıma yapmanız gerekiyor kendinize. Veya ne kadar çalışabiliyorsun? Mesela maksimum ilk başta 5 saat, 6 saat çalışabiliyorsan bunu arttırmak için neler yapabilirsin? Veya ders çalışma verimliliğini arttırman için neler yapabilirsin? Bunu biraz düşünmen gerekiyor. Ders çalışmak için illa farklı şeyleri denemen gerekmiyor. Birazcık hedefini oluşturup kendine güvenmen gerekiyor açıkçası. Birazcık kendine inanman gerekiyor ve o masa başına otururken sadece hedeflerin uğruna oturduğunu düşünmen gerekiyor. Yani herkesin harcı değil böyle oturup 3 saat 4 saat çalışmak. Ki masada ne kadar durduğun önemli değil aslında. O masada ne kadar iş yaptığın önemli veya ne kadar doğru çalıştığın önemli. Diyelim ki alıyorsun önüne, soru çözüyorsun ama nasıl çözdüğünü, ne için çözdüğünü ezbere çözüyorsun diyelim. Nasıl çözdüğünü, ne için çözdüğünü falan bilmiyorsan veya çözdüğün şeyden bir anlam çıkaramıyorsan, çözdüğün soruların gerçekten altyapısını tam anlayamadıysan genelde bu bir başarı getirmeyecektir. Ne kadar çözersen çöz başarı getirmeyecektir. Başarı getiren nedir? Senin her çözdüğün sorudan belli bir anlam çıkarıp mesela o soruyu ne için çözdüğünü ve o sorunun anlamını bilmen gerekiyor. Mesela bir konu var diyelim. Sen sadece böyle ezberlemişsin. Bu buysa bu budur. Bu buysa bu bu. Bu şekilde ezberlemişsin. Bunun bir mantığı yok. Ama bu konunun özünü anladıysan, mesela şöyle söyleyeyim, matematikten size örnek vereyim. Diyelim ki bir formül var. Yani bu formülü ezbere uygulamak var veya o formülün ispatını yapıp o ispatını izleyip onun nerede kullanıldığını veya nasıl kullanıldığını, nasıl ortaya çıktığını falan araştırıp o konuyu ona adapte etmek var. Yani gerçekten çok farklı şeyler. Yani çoğu insan bunu yapmıyor. Ben bunu yapıyordum açıkçası. Mesela bir formül var diyelim. Bu formülün çıkış noktasına bakıyordum. Çok bildiğimiz basit bir konudan çıkıyormuş mesela. Diyorsun ki aa çok basit. Örneğin trigonometri gerçekten çok basit. Mesela ezberlemeye çalışıyor çoğu kişi. Yani ezberleme gereken bir şey yok aslında. Her şey bildiğin birbirinden çıkıyor zaten.
Çok basit şeylerden çıkıyor. Bunun mantığını anlarsan, birim çemberi anlarsan orada her türlü her bir formülü kendine ortaya çıkarabiliyorsun. Bunları öğrendikçe, bu şekilde birazcık kavramaya başladıkça aslında YKS birazcık daha yapılabilir hale geliyor. Doğru çalışmak gerçekten önemli açıkçası. Bu yüzden doğru çalışma yöntemlerinizi kendiniz bulmanız gerekiyor. Çünkü ben sizi tanımıyorum. Sizin ne kadar ders çalışabildiğinizi bilmiyorum. Hangi saatlerde daha çok verimli olduğunuzu bilmiyorum. Mesela bazı insanlar geceleri çalışabiliyordur. Bazıları da gündüz erkenden çalışabiliyordur. Verimliliği daha çok yüksektir. Örneğin ben kendimden bahsedeyim. Ben sabah 6'da genelde ders çalışmaya başlardım. Çünkü daha çok verimli hissederdim o saatlerde. Yani o saatlerde daha çok verimlilik elde ederdim. Bunu bildiğim için geceleri çok geç yatmazdım. Genelde 11-11.30 gibi yatardım. En kötü 12'de yatardım. 6'da kalkardım. Zaten çok uykuyu sevmeyen biriyim. Mesela siz uykuyu birazcık daha seviyorsanız ve uykusuz kalınca dinç olamıyorsanız sizin daha çok uyumanız gerekiyor. Eğer daha çok uyumanız gerekiyorsa sizin uyumanız gerekiyor. Yani uyuyun. Şöyle yapmak mantıklı değil. Diyelim ki siz 6 saat size yetmiyor. En kötü 7 saat uyumanız gerekiyor. Siz 6 saat uyuyorsanız genelde gününüz verimsiz geçecektir. Bana kalırsa bunu göze almak doğru değil. Çünkü kendinizi uykunuzdan edip günü verimsiz hale getirirseniz bu sefer de sizin için verimsiz bir gün geçtiği için çalıştığınız şeyin bir faydası kalmayacaktır sizin için. Yani bu yüzden biraz kendinizi iyi tanıyın. Gerekiyorsa uyuyun yani. Çünkü gününüzün verimsiz geçmesinden daha iyidir yani uyumanız. Bundan dolayı kendinizi tanıyın ve gerçekten hangi saatlerde verimli olduğunuzu bulun. Nasıl çalışınca daha çok verimli olduğunuzu görün. Mesela yazarak mı veya sadece video izleyerek mi anlıyorsunuz bunları? Kendinizi birazcık tanıyarak bunları öğrenin. Mesela diyelim ki sen görsel hafızan yüksektir. Yani video izleyince her türlü oturuyordur. Ama yazınca zaman kaybediyorsunuz gibi geliyordur ve yapamıyorsundur. Gerek yok yani yazmaya. Ama eğer sen yazarak anlayan biriysen, mesela ben açıkçası yazarak anlıyordum sözel dersleri. Sözel dersler hakkında notlar alıyordum. Gerekiyorsa not alın. Zaman kaybı diye not alamamazlık yapmayın. Çünkü sizin verimliliğiniz yazmaya bağlıysa yazın. Yani yazarak öğrenebiliyorsanız yazın. Yani bu biraz kendinizi tanımayla ilgili. Bu yüzden kendini tanıyacaksın ilk başta. İlk başta bu YKS hazırlanmadan önce kendini tanıyacaksın. Nasıl çalıştığını, nasıl verimli olduğunu veya hangi yönde çalışınca, hangi şekilde çalışınca daha doğru olduğunu görün. Veya masada ne kadar süre kalmalıyım? Yani masada ne kadar süre kalınca daha verimli olur. Mesela ben açıkçası genelde 2 saat, 2,5 saat oturur sonra kalkardım. Çok ara vermeyi sevmeyen biriydim. Ara verince genelde kopuyordu bende. Diyelim ki 1 saat çalıştım. Sonra yarım saat ara verirsem kopuyordu genelde. Ama böyle kısa kısa sürelerde ben açıkçası önermiyorum. Mesela 30 dakika çalışıp 15 dakika dinlenmeyi veya 5 dakika dinlenmeyi asla önermiyorum. Çünkü sen 30 dakikada zaten o derse zor odaklanıyorsun. Sonra bir anda kalkman o dersten odağını kaldırıyor. Yani o 30 dakikada size önerdikleri şeyin çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bundan dolayı biraz daha masada kalma sürenizi arttırsanız sizin için daha iyi olur. Yani ben açıkçası 1,5 saati doğru buluyorum. Veya 1 saat 15 dakika falan doğru buluyorum. 1 saat 15 dakika çalış. Gerekirse 15-20 dakika ara ver. Sonra bir daha 1 saat 15 dakika çalış. Ben açıkçası 2 saat çalışıyordum. 2 saat, 2,5 saat çalışıyordum. Yarım saat ara veriyordum. 2 saat, 2,5 saat çalışıyordum. 1 saat ara veriyordum bazen. Yani bu daha verimli geliyordu bana. Neyse, şimdi sıfırdan YKS'ye başlıyorsanız ilk başta ne yapmanız gerekiyor? Bu dediklerimi yaptıktan sonra, kendinizi tanıdıktan sonra birazcık daha temel oluşturma yönüne gideceğiz. Mesela sıfırsanız, matematikte sıfırsanız Matematikten sıfır bir temel atacaksın. İlk başta matematik. En başta matematik. Çünkü sen eğer sözelci değilsen, eşit ağırlıkçı veya sayısalcıysan matematik ilk başta senin için en önemli ders. İlk başta matematiği halledeceğiz. TYT'ye başlayacağız ilk başta. Yani gerekirse TYT'yi en baştan bir ayda, 1,5 ayda bir temel oluşturacağız. Sonrasında orta seviyeye geçip bunu ilerleteceğiz. Matematik adına bir videom var. Büyük ihtimalle buraya koyarım. Buradan izleyebilirsin matematik adına nasıl temel oluşturabileceğini veya hangi kitaplardan, hangi kaynaklardan çalışabileceğini. Sonra diyelim ki matematik çalıştınız. Matematiğin yanında ders götürmek zorunda değilsiniz ilk başta. Çünkü matematikte sıfırsanız matematiğe odaklanmanız sizin için daha iyi olur. Matematiğe tam odaklanamayan biriyseniz yanında farklı bir ders de götürebilirsiniz. Ben şey önerebilirim size. İlk başta Türkçenin dil bilgisi konuları olur ya. Onları öneririm. İlk başta onları çalışsanız da matematiğin yanında iyi olur. Sonrasında bence ilk başta tyt matematiği çalışın, bitirin. Sonrasında ayt matematiğe başlayın. Çünkü matematik kısmını tamamıyla halletmeye çalışın. TYT'yi bitirdiniz. AYT'ye direkt başlayın. ayt için de videoda değindim. Yani o videodan bakabilirsiniz nasıl çalışacağınıza. Temelinizi oluşturduğunuz, çalıştınız diyelim. Sonrasında farklı derslerle ilgileneceksiniz. Kendinize bir plan yapın. Plansız iş olmaz. Şöyle bir plan yapın. Mesela ilk başta bir haftalık planlar yapın. Ben şöyle bir plan yapıyordum. Mesela 3 ayın var değil mi? 3 ayın her bir günü için bir kutucuk bırakıyordum. Tamam mı? Sonrasında her bir günü için neler yapabilirim? Mesela bütün konuları önüme alıyordum. Hangi dersleri hangi gün bitebilir? Hangi dersleri ne kadar günde çalışabilirim falan. Mesela ilk başta matematik çalışacağım. Diyelim ki kaç video var? 50 video var. Günlük 2 video izliyorum. 25 güne yay mesela. Veya diyelim ki 60 video var. Günlük 3 video izleyebiliyorum. 20 güne yay. 20 güne yayıyordum. Sonra o kitaptan hangi kitaptan kaç sayfa ilerleyeceğim. Diyelim ki matematik kitabım var. Sonra her gün testlerini çözüyorum. Diyorum ki 3 video. Sonra matematikten diyelim ki 5 testi var diyelim ki. Her birine bakıp 5 testi var. 5 test yazıyordum. Diğer 4 test yazıyordum. 3 test yazıyordum falan. Sonra bunun yanında ne yapabilirim diye her şeyi yazıyordum. Bütün günlerin belli oluyordu yani. Diyelim ki 30. günün sonunda matematik bitecek diyelim. 30. günden sonra o programı matematiğe entegre ederek, mesela matematik yerine farklı şeyler koyarak matematikten soru çözerek ilerliyordum. Bugün bu kadar soru çöz, bu kadar soru çöz falan yazıyordum. Tabii soru sayısı değil, genelde test sayısı koyuyordum. Diyordum ki 2 test çöz, 3 test çöz, 4 test çöz veya karma test çöz. Sonrasında ekliyordum farklı bir dersi. Diyelim ki edebiyata başladım. Edebiyatı koyuyordum abi. Veya Türkçe'ye başladım. Türkçeyi koyuyordum. O şekilde ilerliyordum. Genelde ileriki 90 günümde neler yapacağımın her şeyi belli oluyordu. Böylelikle her hafta bunu düzenliyordum. Belli bir pay da bırakıyordum. Diyelim ki 90 gün. Bunun içinde bir 7 gün, 8 gün boşluk bırakıyordum. Mesela 7-8 güne hiçbir şey yazmıyordum. Bunlar benim eğer aksatırsam bu şekilde bunları bu günlere atarak da halledebilirim diye aksatma payı da bırakıyordum. Sonrasında programın uzama payını şöyle gösterebiliyordum. Diyelim ki 90 günlük bir program yaptım. Diyorum ki bunu 100 gün içinde bitireceğim. 90 günlük program 100 gün içinde kesinlikle bitecek. 10 günde ekstra bir süre veriyordum eğer yetişmezse diye. O 10 günde de çözebilirsin. Sonrasında planım bu şekilde ilerliyordu. Genelde o plana kesinlikle uymaya çalışıyordum. Tabii uymadığım zamanlar da oluyordu. Ama uymadığım zamanlar mesela bugün diyelim ki uyamadım. Ama yarın daha çok çalışıp dünkü planı da hallediyordum. Yani siz de bu şekilde güzel bir plan kurup doğru bir program hazırlayıp kendinize bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Planlı programlı kesinlikle gidin. YKS'de sıfırsanız plan program gerçekten çok önemli. Gerçekten çok önemli. Plan program olmadan bir şey ilerlemez. Yani nasıl? Mesela yarın sabah kalktığında ne çalışacağını bilmiyorsan, hangi dersten ne kadar çalışacağını bilmiyorsan sen büyük ihtimalle plansız, programsız ilerliyorsundur. Yani böyle olmaz. Bu şekilde bir süreklilik sağlayamazsınız. Yani bu şekilde bir başarı elde etmek çok zor. Bana kalırsa YKS'nin en büyük önemli olan kısmı Plan, program ve süreklilik. Yani plan programını yapacağım ve sürekli olarak bu plan programa uyacağım. Yani başarı sürekli olarak bir şeyi devam ettirmekle geliyor yani. Bir şeyi sürekli olarak devam ettiremiyorsanız genelde başarıyı elde edemiyorsunuz. Bu her şey için geçerli. YKS'nin kilit noktası da matematik, plan, program ve süreklilik. Matematik ders olarak çok iyi çalışmanız gerekiyor ve belli bir seviyeye gelmeniz gerekiyor. Matematik oldu mu stres yok. Matematik oldu mu gerçekten stres yok. Çünkü matematiğin şöyle bir yanı var. Matematik çalıştıktan sonra artık o üzerinizdeki stres kalkıyor. Yani çünkü matematikten diyelim ki 33-34 net yapıyorsun zaten. Edebiyat çalışırken kafan rahat olur. Yani daha başarılı olursun edebiyattan. Çünkü stressiz olarak edebiyatı çözüyorsun. Matematik var ya elinde. Ama matematik elinde yoksa edebiyatta bir baskı oluyor diyelim ki veya AYT Fen'de bir baskı oluyor. Diyorsun ki matematiği zaten yapamıyorum. Bunu iyi yapmam gerekiyor. Bu baskıdan dolayı onu da yapamıyorsun. Bu sefer her şey alt üst oluyor. Bu yüzden matematiği cebine atman gerekiyor. Matematiğe gereken önemi göster. Matematik çalışan sınavı kazanıyor. Kesinlikle matematik çalışan sınavı kazanıyor. Geçmiş yılların hepsine bakarsan hepsinde matematik yapan kazanmış. Mesela 2021 yılında matematik çok zordu. Matematiği ufak tefek yapan bile her türlü herkesin önüne geçti. Ama matematik yapamayanlar bu sefer edebiyata kaldı. Edebiyatı yapamadılar. Dediler ki matematik niyetim yok. Sınav anında bile telaş yaptılar. Yapamayan çok kişi oldu. Bundan dolayı matematiğe kesinlikle gereken önemi ver. Matematik önemli. Sonra plan program yap. Sonra da sürekli ol. Yani sürekli olarak çalış. Bir şeyi aksatma. Bugün çalıştım, yarın çalışmayayım, öbür gün çalışmayayım falan değil. Bugün çalış, yarın çalış, öbür gün çalış. Pazar günü mesela bir boşluk oluştur kendine. O günü kendine ayır. Ama geri kalan 6 gün çalış. Bir gün boşlarsan da boşla ama 6 gün çalış. Bu yaz tatilini iyi değerlendir. Gerektiği gibi çalış. Yani illa üst düzey bir çalışma göstermen gerekmiyor. Bir şeyden başlamak lazım. İlk başta 3 saatte başlayabilirsin, 4 saatte başlayabilirsin ama önemli olan başlayıp onu sürekli hale getirmek. Yani illa gidip ilk gün 10 saatte başlama zaten. Alışmak istiyorsan ilk başta 3 saatte, 4 saatte, 5 saatte başla. Gerek yok 10 saatte. Sonra yavaş yavaş arttıra arttıra yaz sonuna doğru 8-10 saatte zaten her türlü çıkarsın. İster istemez çıkarsın. Çalışma isteğin artar. Her türlü bir başarı elde etmeye başladıkça sen daha çok çalışmak istersin. Çünkü daha çok başarıyı arzu edersin. Ama bir şeyler elde olmayınca insan birazcık ortada kalıyor. Diyorsun ki ne yapacağım? Biraz şaşkın kalıyorsun. Bundan dolayı birazcık daha plan program şekilde ilerle. Belli bir plan program ve süreklilik oluşturduktan sonra o başarıyı her türlü elde edeceksindir. Yani sıfırdan YKS'ye başlayanlar için bu önerimdir. Eğer daha çok şey merak ediyorsanız ve bu size etkili gelmediyse geçmiş videolarıma bakabilirsiniz. Geçmiş videolarımda hangi dersleri ne zaman ne kadar çalıştığımı görebilirsiniz. Veya kırık OBP'de derece yaptım diye bir videom vardı. Orada da çoğu şeyi anlatmıştım. Bütün ilerlememi orada anlatmıştım. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bol şans.